Uzak Şehir yeni sezonunda neler olacak? Videomuza geçmeden önce Alya ve Cihan birbirlerine çok yakışıyor diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizin yeni sezonu Alya'nın gitmekten vazgeçmesiyle başlayacak. Alya ve Cihan bir süre birbirleriyle konuşamayacaklar. İkisi de o tutkulu öpüşmenin etkisini bir süre üzerlerinde hissedecekler. Sonrasında ikilinin suskunluğunu bu sefer Alya'nın bozacağını ve bu aşkın resmen başlayacağını düşünüyorum. Yeni sezonda ilk sezon olduğu gibi çiftimizin önüne bir takım engeller çıkacak. Ancak ben bu çiftin bu engelleri bir bir atlatacaklarını ve mutluluğun bu ikiliyi beklediğini düşünüyorum. Peki Mine'ye ne olacak? Gelelim bu sorunun cevabına. Ben Mine'nin vedasını sezon finalinde göreceğimizi düşünüyordum. Ancak senaristler bu karakterin hikayesini bir süre daha devam ettirme kararı aldılar. Yeni sezonun ilk birkaç bölümünde bu olayın çözüme kavuşacağını, Mine'nin ya doğumda hayatını kaybedip diziye veda edeceğini ya da gerçeklerin ortaya çıkmasıyla beraber Mardin'i terk edeceğini düşünüyorum. Mine'nin etkisi ilk sezonki gibi olmayacak ve Alya ile Cihan'ın arasını bozamayacak. Ancak eğer Mine doğumda hayatını kaybederse bu bebeğe Alya ve Cihan bakabilir. Bu da ikilinin ilişkisinde yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Bu konuyu da es geçmemek gerektiğini düşünüyorum. Öte yandan biliyorsunuz ki dizi ilk sezon sezonun en izlenen dizisi olmayı başardı ve reytinglerde rekor üstüne rekor kırdı. Bu durum yeni sezon hikayesine ekibin çok daha iştahlı bir şekilde hazırlanmasını ve çok daha sürükleyici bir hikaye görmemize neden olacak. Özellikle diziye katılacak yeni oyuncular hikayenin temposunu arttıracak. Burada izleyicilerin en merakla beklediği isim şüphesiz Cihan'ın unutamadığı aşkı Meryem karakteri. Meryem'le Cihan'ın arasında yarım kalan bir aşk var ve bu durum ikilinin en mutlu gününde, evlenecekleri günde meydana gelmiş. Cihan aşkını yıllarca kalbinde tutmuş. Ancak artık Meryem'in gelmeyeceğini kabullenmiş ve Cihan artık Alya'yı seviyor. Yeni sezonda Meryem karakterinin Cihan'la Alya'nın aşkı başlamışken hikayeye dahil olacağını ve dizinin gidişatını değiştiren isim olacağını düşünüyorum. Cihan'ın burada bir seçim yapması gerekecek. Ancak ben geçmişi bir kenara bırakıp Alya'yı seçeceğini fakat Meryem hikayesinin Cihan'la Alya'nın ilişkisini büyük ölçüde etkileyeceğini düşünüyorum. Şu an bu karakteri kimin canlandıracağı ile ilgili bir gelişme yok. Her ne kadar kulislerde Esra Bilgiç'in canlandıracağı söylense de bu konuda herhangi bir gelişme yok. Sadece Esra Bilgiç'le ilgili şunu biliyoruz.
Oyuncuya daha önce Alya karakteri teklif edilmiş. Ancak o zaman bu birliktelik gerçekleşmemiş ve böylece Alya'yı Sinem Ünsal başarılı bir şekilde canlandırdı. Bundan dolayı da başrol yerine her ne kadar etkisi büyük olacak bir karakter olsa da bu rolü kabul eder mi? Bunu bir kez daha düşünmek gerekiyor. Aynı şekilde yapım ekibi bu karakter için oyuncuya tekrar teklif götürür mü? Bunu da bir kez daha düşünelim. Ancak Uzak Şehir'in özellikle reytingleriyle her hafta en çok konuşulan dizi olması nedeniyle oyunculara götürülecek tekliflerde dizimizin bir adım önde olacağını ve birçok oyuncunun dizimizle çalışmak isteyeceğini düşünüyorum. Sizce Meryem karakterini kim canlandırmalı? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Öte yandan yeni sezonda hikayeye dahil olması beklenen bir diğer karakter ise Alya'nın babası. İlk sezonda Alya'nın geçmişi, ailesiyle ilgili çok bilgi sahibi olamadık. Sadece annesi diziye dahil oldu. O da kötü bir şekilde hikayeye veda etti. Yeni sezonda Alya'nın geçmişiyle ilgili daha fazla bilgi sahibi olacağımızı ve Alya'nın babasının hikayeye dahil olacağını düşünüyorum. Aynı şekilde bu rolü kimin canlandıracağı belli olmasa da usta bir oyuncunun bu rolü canlandıracağını söylemek abartı olmaz diye düşünüyorum. Biraz da yeni sezon hikayesine değinelim. Ben yeni sezonda Alya'nın Cihan'la hamile kalacağını ve Cihan'ın uzun zamandır baba olma isteğinin Alya ile beraber gerçekleşeceğini düşünüyorum. Alya'nın hamileliği başta konak olmak üzere birçok şeyi yerinden oynatacaktır. Özellikle Alya ve Cihan aşkında yeni bir dönemin başlangıcı olacaktır. Tabi bu hamileliği öyle yeni sezonun ilk bölümlerinde göremeyeceğiz. Muhtemelen sezonun ortasına ya da sezon finaline doğru gerçekleşecektir. Dizimiz eğer reytinglerinde tepetaklak bir düşüş yaşamazsa üçüncü sezonda da ekranlarda olacaktır. Peki Sadakat ve Ecmel arasında neler göreceğiz? Sezon finalinde Ecmel konağı basarak Sadakat'e resmen meydan okudu. Dizimizin yeni sezonunda bu ikilinin hikayesinin de dizinin önemli unsurlarından biri olacağını ve özellikle Sadakat'le Ecmel'in geçmiş sahnelerinin hikayeye yön vereceğini düşünüyorum. Ayrıca Ecmel kendi oğlu Bora'nın katili. Ancak bu gerçekten henüz habersiz. Ecmel'in yeni sezonda bu durumla yüzleşeceğini ve bununla beraber Ecmel'in dünyasının başına yıkılacağını ve karakterin öğrendiği gerçeklerle birlikte büyük bir değişim yaşayacağını düşünüyorum. Sadakat'in ise yeni sezonda kendi ailesine karşı, özellikle de Alya'ya karşı daha yumuşak bir tavır içinde olacağını düşünüyorum. Sadakat, ailesini dış tehditlerden, bilhassa Ecmel'den korumak isteyecektir. Çünkü daha önce bu tarz konak dizilerinde hanım ağa olan kötü kadın karakterler sonraki sezonlarda daha yumuşak bir hale döndü. Aynı durumun dizimizde yaşanması da pek olası görünüyor. Şimdi gelelim herkesin merak ettiği Zerrin ve Kaya aşkına. Sezon finalinde Zerrin gördükleriyle yıkıldı ve ne yapacağını bilemedi. İpek ve Kaya'nın yeni sezonda dünya evine gireceğini ve bu süreçte Zerrin'in zor bir durumdan geçeceğini düşünüyorum.
Karnında Kaya'nın bebeğini taşıyan Zerrin, yapayalnızken en büyük desteği Demir'den görecek ve yeni sezonda Zerrin ve Demir arasında bir birliktelik görmemiz de çok olası. Ancak her ne olursa olsun ne Zerrin ne de Kaya birbirlerinden kopamayacak ve sonucu ne olursa olsun bu ikili tekrar bir araya gelecektir. Ancak bu konuda şunu da söylemek gerekiyor. Biliyorsunuz ki İpek'in ailesi de öyle basit bir aile değil. Onlar da muhtemelen bir aşiretin mensubu ve dizimizin yeni sezonunda özellikle İpek'le Kaya'nın dünya evine girmesinin ardından İpek'in ailesinin hikayede önemli bir yere sahip olacağını ve özellikle Kaya'nın Zerrin'e dönmesinin ardından İpek'in ailesinin Kaya'nın başına büyük bela açacağını düşünüyorum. Öte yandan yeni sezonda Demir karakterini de es geçmemek lazım. İlk sezon etkisini gösteren ve yeni sezonda da etkisini büyük ölçüde hissedeceğimiz bir karakter. Demir'in kendine has tarzı, net bir kötü olmaması onun bazı izleyiciler tarafından sevilmesine sebep oldu. Yeni sezonda Demir'in hem iyi yanını hem de kötü yanını göreceğimizi ve bu karakterin en başarılı gri karakterler arasına gireceğini düşünüyorum. Demir hiçbir zaman iyi bir karakter olmayacak ama tamamen de kötülüğe bürünmeyecek. Bu karakter hakkında sizlerin fikirlerini çok merak ediyorum. Siz Demir karakterini seviyor musunuz? Sizce yeni sezonda Demir'in diziye etkisi nasıl olacak? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Öte yandan şu an mutluluğa en yakın çift Şahin ve Nare olsa da bu ikilinin aşkı yeni sezonda aileleri karşı karşıya getirecek ve Şahin'le Nare zaman zaman birbirleriyle sınanacaklar. Burada ne Şahin'in ne de Nare'nin birbirlerini bırakmayacağını düşünsem de gene ikilinin aralarına girecek kişiler olacaktır ve bu aşkın yeni sezonda birçok zorluğa göğüs gereceği muhakkak.